Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket 7 çıkıyor oynayacağız. Görüyorsunuz. Şimdi gidiyoruz. Abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Hoppala, hoppala, şupala. Arkadaşlar oyuna gitsin, ben hemen size geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz çok ilerlemiş olabilirim. Senden X'ten de oynuyordum ben bu oyunu. Çekmemiştim. Öyle canım istemiyorum. Bazen 12K. Hızıma doğru düzgün hızlı ulaşamıyorum. Baksanıza hızlı. Arkadaşlar oyuna tıra da gelmiş ama Rabbit atınca ama ben 20 yani 25K ama o 50K istiyor. Göstereyim hemen. O yüzden onu yapmayacağım. Yapamayacağım yani. Görüyorsunuz. İlerleyen dakikalarda hemen videoyu durdurup Hamza'yı da katabilirim. Belki o da. Açmazsa hayır duyurum. Şu an sabah 7. Bazen olmuyor o saatte. Ha, bir şey dedi. Neyse arkadaşlar, şimdi maça başlıyoruz. Olamaz, kuracağım mouse'un yok ama tablet var. Basıyorum. Basıyorum şu an, basıyorum, basıyorum, basıyorum. Hadi görün, hadi görün. Hadi. Hadi Lin, hadi, hadi. Oh, 27 yaptım yes. Oh, neyse afiyet olsun. Arkadaşlar ben bir sefer bir tur atabiliyorum. Şuraya kaçtım. Yani bir tur atabiliyorum işte. Şimdi göreceksiniz. Yani hiç görmüyorum. O yüzden benim petlerimi göstereyim size o giderken. Arkadaşlar görüyorsunuz hepsi 10 kaldık. Bir tane o Ako mudu ne dava mudu? Ondan 3 tane çıktı, birleştirdim 10 kaldık oldu o. Görüyorsunuz bir tane daha da 10 kaldık petim var. Yani 99 olduğu için 10 kaldık sayıyorum ben onu. Bir tane de 4 kaldık var.
Görüyorsunuz, şunları da cirafladım. Şundan bir tane daha da olursa bundan bir tane yapacağım ve bu üçünü birleştireceğim bu sefer. Ama maalesef kullanmıyorum. Görüyorsunuz. Gidiyoruz. Aa, en üstte gelmişiz arkadaşlar. And bir tur at, bir adı. Bir. İyi para veriyor. Arkadaşlar belki ilerleyen dakika videomuzda 10 dakika olacak arkadaşlar. Yani 19 olabilir. Değil de 15 olur. Herhalde. 12'de olabilir. Neyse. Oy çok. Ha 14 13 saniyede yetişemem ya. Hadi. Hadi. Ama iyi ya. Yani en üstte gidiyorum ikinci tur. Görürsünüz 2K falan. Normalde benim 20'lerde olması lazım. Ben şu mat gelmişti bana 3 tane. Onları birleştirdim. Hiç şu sarıdan gelmedi. O sarı gelene kadar bırakmayacağım. Sarı gelse bırakacağım artık. Şimdi sarıya geçeceğim. Hemen tıklatalım. Tıklatalım. Eskiden ben 53 53 alıyorum ama vallahi neden şimdi bu kadar alıyorum hiç bilmiyorum. Hızlı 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 rekorumu geçtim. Görüyorsunuz. Rekorumu geçtim az önce. Rekorum bayağı iyi. Zaten efekt açık olduğu için hemen gitti oraya. Arkadaşlar baksanıza ne kadar güzel. Baksanıza. İç kamerayı aldım. Ve arkamı gösteriyorum size. Çok iyi. Değil mi? Dönmüş. Bir de bunlar, aa ne güzel gözüküyor onlar. Bu şekilde. Evet, 27 27. Mis 2K8.
Arkadaşlar isterseniz ben bir Hamza'yı bu turdan sonra Hamza'yı videoyu durdurup arayayım ben bir, ona o da takılır. Yani o da katılır belki. İşte bu videoya tam 15 like gelirse devam edeceğim. İkinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar ben de sevdim. Yani ben de sevdim bu oyunu. Çoktan oynuyordum ama yani bu oyunda bende biraz sıkıntılar vardı. Ve olmuyordu, oynayamıyordum. Yani sonra biraz aradan bayağı geçti. Sonra girdim ve düzelmiş o sıkıntım. O yüzden çekebildim arkadaşlar. Yoksa hiç çekemiyorum ben. Herhalde bir tur attım. Neyse. Yani arkadaşlar size neden sıkıntılarımı anlatıyorum. Bu sefer yapabilecek miyiz? Hayır. Bu sefer de yapamadık arkadaşlar. Şimdi o zaman ben arayıp geleyim onları. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz beğenin. 15 like gelirse ben yine çekeceğim arkadaşlar. 15 like gelirse haydi bay bay.